Gözlerin yağmurdan yeni ayrılmış gibi çocuk, gibi büyük, gibi sımsıcak. Sen bir şehir olmalısın ya da nar gibi Granada, belki eylül, belki kırmızı. Gövden yurdunun yaz gecesi mi ne? Çok idil, çok deniz, çok rüzgar. Çocukluğun tutmuş da yine aşık olmuşsun. Sanki bana, sanki ah, sanki olura. Aşk bile dolduramaz bazı aşıkların yerini diye övgü, diye sana, diye haziran. Herkes uykudaysa ruh çıplak gezer. Gazel bundan, keder bundan, sır bundan. Gözlerin şehirden yeni ayrılmış gibi dolu, gibi ürkek, gibi konuşkan. Hadi git, yeni şehirler yık kalbimize bu aşktan.